Avrupa'da tarihin en iyi yüz oyunu seçildi. Avrupa'nın önünde gelen basın kuruluşlarından Eurogamer yüz oyunluk bir liste yapmış abi. yüzden bire doğru en kaliteli gördükleri oyunları sıralamışlar. Peki ben ne yapacağım? Bu listeyi yargılayacağım. <laughs> Yani yargılayacağım derken başkalarının listelerini eleştirmeye bayılıyorum. Bu videomuzda bizlere M S I'nin bu şahane oyuncu monitörü eşlik edecek. Yani gerçekten çok epik duruyor. Detaylarını ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Bu arada Anomaly Agent ekranda görüyorsunuz şu anda. Anomaly Agent'ta da en büyük indirim başlamış durumda. Yani yüzde elli indirim var şu anda. Merakların dikkatine. yüz numaradaki oyun Honkai... Ne? Honkai Star Rail mı? Oğlum nasıl Honkai Star Rail <laughs> olabilir lan? Kendisi bir gacha oyunu, onu biliyorum ama yani yüz oyunluk bir tarihi liste yapıyorken yüz numaraya Honkai Star Rail gerçekten mi ya? doksan dokuz numara No Man's Sky. Bunu aslında geyiğini görmüştüm çünkü No Man's Sky'ın yapımcısı bir görsel paylaşmış. Oley biz de listedeyiz diye ama bayağı eğlenceli bir görsel olmuş yani. Her ne kadar ben böyle bir sevdalısı olmasam bile bu listede olmasını anlayabildiğim bir oyun. Bu ne oğlum? Hohokum ne ya? Aa bak hiç bilmediğim bir oyun daha çıktı. Ya bilmediğim için bir değerlendirme yapmaktan kaçınıyorum açıkçası ama görsel olarak çok tatlı duran bir oyun yani. Oynanışı da farklı duruyor belli ki. doksan yedide Alan Wake ikiyi koymuşlar. Buna da bir şey demem abi. Son yıllara baktığınız zaman böyle en akılda kalıcı hayatta kalma oyun deneyimlerinden bir tanesini sunuyor Alan Wake iki. doksan altı numarada efsane Stanley Parable. Yani bu oyun gerçekten de hani örneği olmayan oyunlar vardır diyoruz ya böyle bazen. Bu onlardan bir tanesi. Kendi tarzını net ortaya koymuş bir yapım. Burada olması bence hak edilen bir şey. doksan beşte Last of Us Part iki var. Last of Us Part iki doksan beşte yani biraz da ileride olabilir miydi sanki be? doksan dört numara Might and Magic Clash of Heroes mu? Allah Allah. Bak bir acayip oyunlar, hiç böyle bilmediğim bir şey de demek istemiyorum da ne iş Might and Magic Clash of Heroes ne lan? Ne bileyim insan en iyi böyle yüz oyun listesine bakınca hani direkt anımsayacağı şeyler görür diye düşünüyor. doksan üç numara Diablo dört. Okey olur. Tamam. doksan iki numara Cities Skylines. Bu da okey abi. Şehir kurma simülasyonu açısından en zirve örneklerden bir tanesi. Normal. doksan bir numara Lumines. Bu da bildiğimiz oyunlardan bir tanesi. Buna da bir şey demiyorum. doksan numarada Yakuza Zero var. Yakuza serisinin en iyi oyunu olarak gösterilen yapımlardan bir tanesi. Ben döneminde oynamadığım için yani tekrardan böyle açıp bakasım gelmedi. Yakuza serisini severim aslında ama Yakuza Zero'yu hep böyle bir boş bir zamanda oynarım. Ya şu an oynarım, bu an oynarım diye diye öteledim. Zamanı geliyor galiba. seksen dokuzda Football Manager iki bin yirmi dört var. Ya Football Manager serisinin en iyi oyunu iki bin yirmi dört mü? Onu Football Manager oynayanlar söyler ama bir tane Football Manager oyununun bu listede olması gerekiyor muydu? Bence gerekir. seksen sekiz numara yeni Doom. Bu da mesela bak türün zirve örneklerinden bir tanesi. Acaba şunu mu yaptılar liste oluştururken abi? Türlere bakıp oturuyor en iyi temsil eden oyunları mı alalım dediler. Çünkü böyle old school shooter dediğimiz böyle bam güm adam vurmalı oyunlara baktığınız zaman en kaliteli oyunun Doom olarak gösterilir. Yani Doki Doki Literature Club ya bu zaten hani olmazsa olmaz yani. Yani bu herkesi ters köşe yapmış böyle hani akıl oyunları <laughs> oynayan enteresan bir yapım. Aslında bu da böyle hani visual novel türü vardır ya, görsel roman, hani oynamazsın aslında ama hikaye yön verirsin, diyaloglara girersin falan. O türün zirvesi sayılabilecek bir oyun. Bak bir başka türlü zirvesi de Age of Empires iki. Hani son versiyonunu koymuşlar ama Age of Empires iki zaten en iyi yüz oyun yapacaksan orada olması gereken bir yapım. Halo da keza liste içerisinde. Ülkemizde çok fazla böyle deli dehşet hayran olmasa bile abi tüm dünyayı peşinden sürükleyen bir yapım da Halo çıktığı dönemde. seksen dört numarada Rytmos diye bir oyun var. Bu ben bu oyunu duydum sanki ama asla oynamadım. Onu eminim oynamadım ama ismi kulağıma çalınmıştı diye hatırlıyorum. Yeni bir oyun, o yüzden hatırlıyorum büyük ihtimalle. Bak mobili de arka plana atmamışlar ha. Mobilde iddialı oyunları da hep piyasaya almışlar, böyle yanlarına çekmişler. Gerçi bu oyun Switch'te ve P C'de de var ama herhalde mobilden yürüdü en başta. Desperados üç. Bak Dediğim olay doğru çıkıyor galiba. Hakikaten de normal mesela en iyi yüz oyun yapsan Desperados üç aklına gelir mi çok emin değilim ama tür olarak baktığın zaman abi, hani her türün böyle zirve temsilcisine baktığın zaman şu anda bu tarz böyle taktiksel, küçük birimlerle strateji uygulayıp ilerlediğin oyunlar arasında zaten Desperados üç dışında çok fazla böyle bir yapım yok. Streets of Rage oyunu da koymuşlar bu arada. Gerçekten beat'em up türünde bence de en iyi oyunlardan biri. Bu aralar bu tür böyle çok böyle revaçta gibi görmeyebilirsiniz ama bu oyun harbiden yani bu işi çok iyi modernleştirmiş bir yapımdır. seksen bir numara Assassin's Creed Odyssey. Ama Assassin's Creed serisinden başka bir şey görecek miyiz acaba? Yoksa tek göreceğimiz Assassin's Creed oyunu Odyssey mi olacak lan? Öyleyse itirazım var yani. Tek Assassin's Creed oyunu, hani en iyi Assassin's Creed oyunu Odyssey mi diye sorsan hayırdır. Turbo Overkill mi? Allah Allah, yani Doom'dan daha mı iyi Turbo Overkill? Çok enteresan. Tamam, Persona beş Royal zaten listeye girmeden önce banko göreceğim oyunlar sıralaması yapsam bu bir tanesi bu olurdu yani. Persona beş evet. Yani J R P G seviyorsan sevmiyorsan da fark etmez, bu türün en iyi oyunu. Gran Turismo yediyi buraya almışlar. Forza Horizon'ı veya Forza serisinden bir oyunu görecek miyiz burada? Merak ediyorum. Gran Turismo yedi yetmiş sekiz sırada. Portal iki yetmiş yedide bak ben bunu mesela ilk yirmide falan kesin görürüz diye düşünüyorum. Şimdi bunları ben burada görüyorsam ilk yirmide ne göreceğim acaba? Dishonored iki de yetmiş altıncı sırada. Listede olmasına hiç itirazım yok. Şahsen ben Dishonored biri koyardım bu arada. ikiyi koymazdım. Ama bir tane Dishonored oyununun burada olmasını bekliyordum zaten. Psychonauts iki evet, hani eskisini koymak yerine yenisini koymayı tercih etmişler. Daha zaten güncel bir liste yapmaya çalıştıkları ortada. Çok böyle eskilere gitmemişler yani. Listenin ilerleyen kısımlarında da eskilere gidecekler mi göreceğiz. Yok, şimdi okudum abi açıklamasını zaten. Şu anki konsollarımızda, bilgisayarlarımızda oynanabilir oyunlardan bir liste çıkartmaya çalışmışlar. Saygı duyarım. Undertale listede görmeyi beklediğim oyunlardan bir tanesiydi. League of Legends yani anlayabiliyorum evet. Yani benim şahsi listemde olmazdı asla ama evet, League of Legends sonuçta yani oyun tarihinde damga vurmuş bir oyun. E oğlum hani Super Mario World e, modern oyunlar diyordunuz lan, ne oldu? E bin dokuz yüz doksan <laughs> yılındaki Super Mario World'u koymuşsun. Şimdi ben Half-Life beklerim o zaman kardeşim. Demek ki o kadar da güncel bir derdiniz yokmuş. Modern oyun derdiniz <laughs> falan da yokmuş. Ya da Nintendo Switch'te oynanabiliyor diye mi seçtiniz yani? Hani oyunun şu anki versiyonu Switch'te alınabildiği için herhalde burada. Into the Breach yani dönemin klasik oyunlarından bir tanesidir. Bu da çok net bir şekilde olması gereken bir oyun. Ha, Forza Horizon bak yetmişinci sıraya koymuşlar. Yani Gran Turismo'nun önüne koymuşlar. Bak bildiğim bir oyun değil abi. Açık söyleyeyim, bu benim ayıbım olabilir. Bir R P G oyunuymuş kendisi. Çok gerçekçi bir R P G oyunu olduğu söylüyorum. Zaten herhalde diyalog tabanlı bir oyun. Road Warden diye. Bak buradan oyun da çıkarabiliriz aslında. Oynamadığım oyunları buradan ben bakabilirim. Llamasoft The Jeff Minter Story mi? Bu ne ya? Yeni çıkmış abi de. Lan ben bundan hiç haberim yok. Bunu kim oynadı koydu oğlum buraya? Allah Allah. Çok acayip acayip oyunlar görüyorum şu anda. altmış sekizinci sırada yani şu oyun şu anda Doom'dan da Age of ikiden de Last of Us'tan da yani Desperados artık ne aklınıza gelse hepsinden daha iyi. Okey peki. Mass Effect Legendary Edition altmış yedinci sırada. Bana kalsa ben daha yukarıya koyardım. Yani Mass Effect ikiyi sevdiğim için söylüyorum bunu. Mass Effect üçü de severim gerçi ama ben bir paket olarak bakarsan abi evet paketin kalitesi bazı oyunların zayıf yanlarının çok olması sebebiyle biraz yukarıda kalabilir. Bak şimdi Grow Home koymuşlar. Abi Grow Home kötü bir oyun değil de. Yani Grow Home'u koyana kadar bayağı bir oyun var oğlum burada koyabileceğin. Allah Allah. Mesela Titanfall iki var altmış beşinci sırada. Şaşırdım yani. Bu kafayla Titanfall iki koymazlar diye düşünüyorum ama bence çok iyi bir F P S oyunu. Hatta o dönem içerisinde çıkmış en iyi hikayeli mod bence Titanfall ikideydi yani. Call of Duty'lerden de Battlefield'lerden de öndeydi bence hikaye modu. O yüzden burada olması güzel de enteresan geldi. Invisible Inch mi? Lan bu da tamam bildiğimiz bir oyun okey de altmış dördüncü sırada olması çok ilginç ya. Hayır bir de öyle oyunlar koyuyorlar ki yani bu oyunların kalitelerinin böyle bence diğerleri kadar olmadığını eminim ama oyunları bizzat Uzun süre oynamadığım için bir şey de diyemiyorum. Hani oynamadığım şeyi eleştirmek biraz yavan kalır ya yani. Hani o yüzden oradan da vuruyor şerefsizler <laughs> yani. Hani desem ki ya bunun burada ne işi var? Oynadım mı lan köpek diyecek mesela. Abi bir saat oynamıştım eh eh falan diyeceğim. O zaman konuşma diyecek. Bu oyun çok kaliteli diyecek, bir şey diyemeyeceğim. Metroid Prime Remastered. Benim asla anlayamadığım, içine giremediğim ama oynayanların bayıldığı bir oyun serisidir Metroid Prime yani. Bilmiyorum, zamanında Nintendo konsollarım olmadığı için midir nedir? Hiçbir zaman Metroid oyunlarına aşırı düşkünlüğüm olmadı. Ha, Inscryption mesela. Bak modern klasiklerden bir tanesi. Bu da bir indie aslında. Yani bağımsız bir yapım. Ama gerçekten de çok kült olarak görülen, hatta klasik olarak da diyebileceğimiz yapılardan bir tanesi. Gene Jeff Minter'ın bir yapımı. Yani Space Giraffe diye bir şey. Bu şimdi buna ne diyeyim? Herhalde o dönem Amerika'da bu tarz oyunlar aşırı popüler oldu. Bize de hiç yansımadı bu Türkiye'de yaşadığımız için olsa gerek, bilmiyorum. Ama öyle olsa ben bu oyunun ismini herhalde bir sekiz dokuz yerden daha duyardım yani. Çünkü ilk defa bir en iyiler listesine bakmıyoruz abi. Daha önce de bir ton en iyiler listesine baktık. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Gerçi bunlar da Amerikalı değil. Bunlar da Amerikalı yakıştırması yaptı. Bunlar da İngiltere'de yani basın kuruluşu. altmışıncı sırada G T A Online var. G T A Online mı? Niye bir G T A Online almamış ki? Niye G T A beşte G T A Online'a ayırmış? Herhalde öyle yapmış diye tahmin ediyorum. G T A beşi ileride göreceğiz diye düşünüyorum. Pikmin dört. Switch sahiplerinin çok övdüğü. Ben de Switch sahibi olsam da abi bir türlü şans vermediğim bir oyun. Ya böyle oyunlara biraz daha şans vermek lazım aslında. Bu benim eşekliğim yani. Biraz üşeniyorum böyle olduğu zaman. Bak neden eşekliğim diyorum abi, Astrobot'u oynadım yakın zamanda. Ben hakikaten böyle üç boyutlu platform oyunlarına bayılmam. Yani böyle hemen oynayayım falan gibi şevk gelmez ama Astrobot kucağıma düşünce abi oynadım ve aşırı zevk aldım yani. Belki bunlardan çok zevk alacağım. Pikmin dördün bu arada burada olması hiç yadırgamıyorum çünkü çok iyi olduğundan bahsediliyordu zaten. Hitman üç. Aa, ben Hitman üçü çok severim. Hatta bence Hitman üçlemesinin en iyi oyunudur yani. birden ikiden daha çok severim Hitman üçü. Ama mesela elli sekiz numarada göreceğimi hiç düşünmemiştim ha. Yani Hitman üç hatta listede olmasa da böyle aa Hitman üçü koymamışlar demezdim yani, unutur giderdim. Mesela elli yedi numarada X COM Enemy Unknown var. Evet, bunu anlıyorum abi. Taktiksel strateji oyunları açısından en zirve örneklerden bir tanesi. Çok iyi. elli altıda Unpacking oyunu var mesela. Sanırsam oyunları abi sıralarken şunu yapmamışlar. Yani mekaniksel derinlikler vesaireden falan ziyade hani dümdüz şuna bakmış yani ben ne kadar keyif aldım. Herhalde sıralama ona göre yapmıştım. Ben mesela bir sıralama yaptığım zaman aldığım keyfe bakarım ama oyunun mekaniksel olarak ne sunduğu da önemli gelir bana. Yoksa Chrome'un tarayıcı oyunu da var ama hani alıp da bir numaraya koymam yani çok keyif alıyorum ondan diye. Unpacking bu arada kötü bir oyun değil kesinlikle. Ya döneminde eminim ki çok fazla oynayan insan da olmuştur, çok da sevmişlerdir falan ama en iyi yüz oyunda aklıma gelmezdi benim. Mini Motorways mesela. Bu da hiç aklıma gelmezdi abi. Nereden aklınıza geldi bunlar ya? Bak bunlar hakikaten iyi araştırma yapma. Bunlar çeşitlilik yapacağız diye işin cılkını çıkartmışlar. Bak aynı tarzda iki tane oyun görmüyorsun neredeyse yani. Hepsi birbirinden farklı. Bak şu ana kadar listede iki tane F P S oyunu ne gördük yani. Bir tane Doom vardı. Dishonored'ı saymıyorum F P S'den. Dishonored sonuçta gizlilik oyunu yani. First person bakış açısından oynadığım bir gizlilik oyunu. Ama yani bak başka yok, anladınız mı? <laughs> Listeyi hakikaten çeşit tutmak için ellerinden geleni yapmışlar. elli dört numarada Disco Elysium, rol yapma oyunu dendiği zaman son yıllarda akla gelen bir numaralı örnek zaten. Indie klasik dendiği zaman Fez gelir akla. Daha indie kültürünün oturmadığı dönemde yapılan bir oyun olduğu için kıymeti ayrıdır yani. Hani iki bin on iki döneminde falan böyle hani bağımsız oyun kültürü çok yaygın değildi. İşte Braid çıktı önce, sonrasında Fez çıktı falan. Bunlar hakikaten indie oyun camiası içerisinde klasikler haline geldi. elli iki numarada The Case of the Golden Idol. Bu şimdi gerçekten yeni bir oyun mu, eski bir oyun mu anlamadım. Bu enteresanmış ha. Ben bu oyunu gördüm ama bu kadar iyi olduğunu hatırlamıyorum ya. Zaten bu kadar iyi olduğundan bahsedilseydi muhakkak bir şans verirdim diye düşünüyorum. Ama belki iyidir, biz kaçırmışızdır yani. Çok hoş bir tasarımı, hoş bir görselliği var. Dedektiflik oyunu falan böyle böyle eski böyle old school maceraları aradıysanız abi buna bakabilirsiniz. Ben buna bakayım ya. Bak mesela G T A beş, G T A Online diye ayırıyorsun. Batman Arkham'a gelince Arkham Collection diyor. Şimdi <laughs> Yani ulan tüm oyunu yedin yani tek bir yerde. Neyse bir şey demiyorum, en azından listede var. elli numara mesela Resident Evil dört. Remake'i koymuşlar herhalde yeni olduğu için. Hani Resident Evil dört diye bakabiliriz buna. Ben mesela Resident Evil dördün daha yukarıda olmasını beklerdim yani. Çünkü hakikaten oyun sektöründe devrim yapan oyunlardan bir tanesiydi. Yani modern aksiyon oyunu sisteminin aslında temelini attı Resident Evil dört yani. Monster Hunter Rise. Monster Hunter serisine çok alakam yok ama burada bir Monster Hunter oyunu görmeyi bekliyorduk yani. Sims dört var listede, yani bir Sims oyunda olmazsa olmazdı ama bu kadar yukarıda mı olmalıydı artık o da takdire açık. kırk yedinci sırada Pokemon Go var. Bir Pokemon oyunu da görmeyi beklersin abi. kırk altıda Tony Hawk's Pro Skater bir iki var. Bu zaten yani tüm zamanların en iyi kaykay oyunu olarak bahsedilen oyunlardan bir tanesi. Hatta tüm zamanların en iyi spor oyunu falan bile addediliyor bazı yerlerde. kırk beş numara Fortnite. Yani burada bir yerde Fortnite olacaktı. Yani, yani peki. kırk dört numara Shadow of the Colossus bir klasiktir. Yani bir efsanedir. Bugün bile hala da Shadow of the Colossus gibi böyle büyük çaplı olup da bu kadar özgün kalmayı başarabilmiş oyun çok çok azdır abi. kırk üç numara Final Fantasy Rebirth. Rebirth koymuşlar bak, remake koymamışlar. Rebirth evet daha gerçi kapsamlı, daha geniş bir yapım. Ben Final Fantasy yedilerin bu arada remake'ine, Rebirth'ına çok çok severek oynadım. Yani bayılarak oynadım. Hem oynanışlarını çok seviyorum hem hikaye anlatımlarını çok seviyorum. Evet, önceki oyunları oynayanların böyle şikayetleri falan var ama benim gibi yeni bir oyuncu için abi çok güzel deneyimler bunlar. kırk iki numara Hotline Miami, bak bu da bir indie klasiği. Bu da bir yani hakikaten efsane bir yapımdır. Müzikleriyle, oynanışıyla, one hit one kill muhabbetiyle falan oyun dünyasında bir kafa açmıştır. Mesela OlliOlli World iyi oyundur ama Hotline Miami'den de ne bileyim Fez'den de iyi değildir bence. Yani kötü demiyorum OlliOlli için ama yani o kadar da listede üst olma, yani ben listede olmasa niye yok demem mesela. Ama Hotline Miami'ye niye yok derim. Yani o yüzden enteresan geliyor böyle. Bazen listede öyle bir oyun görüyorum ki ulan Allah Allah hadi neyse bir şey demeyelim kafası geliyor. Mesela Burnout Paradise Remaster. Gran Turismo yedinin de Forza Horizon beşin de önünde. Burnout Paradise bu arada iyi bir oyun. Hakikaten de o dönemin en iyi arcade oyunlarından bir tanesi. Çok keyifli bir oyun. Listede görmeye de şaşırdım bu arada. Bazen es geçilen bir oyun olabiliyor yani ama yüz oyun yapılınca bence içine katılabilecek bir yapım kendisi. Ama kırk iyiymiş. Tamam, otuz dokuzda Dwarf Fortress var. Buna bir şey demiyorum. Bu hakikaten de yani kendi çapında efsane bir oyun. otuz sekize Counter Strike biri almamış paşalar, ikiyi almışlar. <laughs> Peki abi, okey. otuz yedide Flight Simulator koymuşlar Microsoft'un. Yani otuz yedi mi Flight Simulator gerçekten ya? Yani çok gerçekçi bir uçma simülasyonu otuz yedi numarada mı olmalı? Ben buna katılmam abi. Bence yani gerçekçi, aşırı gerçekçi bir simülasyon oyunu teknik anlamda büyük bir başarı getirir ama oyun anlamında bana çok başarılı bir iş gibi gelmiyor yani. otuz altı numara Animal Well bu senenin en iyi indie oyunu olarak gözüküyor kendisi yani. O yüzden hani listeye almışlar. Yani ben biraz oynadım. Okey eyvallah falan ama hani otuz altı bilmiyorum, biraz iddialı. otuz beş Stardew Valley listede olmazsa olmaz zaten. otuz dört Hades, bu da kesinlikle listede olmazsa olmaz. otuz üç Cocoon, bu mesela geçen senenin en iyi indie oyunu ödülünü almıştı diye hatırlıyorum. Burada indie diyorlar da bunun arkasında ekipte de para var aslında yani ama o kadar yok tabii. Mesela otuz iki Returnal. Şimdi ne alaka Returnal ya? Tamam, Returnal listede olsun da oğlum otuz iki ne alaka yani, nasıl gidiyorduk, ne oldu? Mesela şurada abi otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altıda falan burada şey aklına gelmiş. Oğlum bir dakika lan, indie'leri biraz daha fazla koymamız lazım. Hadi koyalım otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, tamam çok indie koyduk. Şimdi araya biraz indie ile büyük bütçeli arasında kalan bir oyuna yer verelim. Abi ne var? Returnal var. Koy babacım. Returnal'ı koymuş. Bu arada listenin indie oyunu ağırlıklı olmasının tek sebebi videonun başında dediğim olay aslında. Farklı türlerden, farklı tarzlardan oyunları koymak istiyorlar. Ya bir Max Payne iki koyalım, onun arkasına bir başka shooter oyunu koyalım falan gibi bir kafa yapısı yok belli ki yapanların. Ya bu kafayla bakıldığı zaman Faster Than Light da mesela olmazsa olmaz. Hatta Hyper Light Drifter'da görmen gerekir, işte Hollow Knight'ı da görmen gerekir. Atıyorum başka ne olabilir işte. Minecraft falan zaten kesin gö- görmen gerekir. Ki Minecraft var abi aslında. Bak Civilization altı Hollow Knight, Minecraft. Bak yirmi sekizde Minecraft. Başka başka indie oyun var mı lan aklıma gelmeyen? Efsane. Mesela Braid. Braid'in kesin olması lazım. yirmi yedinci sırada Bloodborne oyunu var. Bak bu arada hiç Souls oyunu görmemiştik ya. Şimdi fark ettim ama Bloodborne'a giriş yaptık. Büyük ihtimalle bir tane Souls oyunu Elden Ring kesin listede vardı zaten. Belki onun dışında bir Souls oyunu daha olabilir listede ama bunların kafa yapısına bakarsam tek bir oyun olacak, o da Elden Ring. Aa, Sekiro mesela. Elden Ring'le Sekiro aynı şey değil ki. Sekiro'nun da olması lazım. Aa, God of War var, R D R falan var. Bunlar acaba yok mu ya? yirmi altı numara Sea of Thieves mesela. Bu oyun ilk çıktığı zaman çok ses getirmemiştim ama geçen servis oyunlarını konuşurken mesela Sea of Thieves'in yaptığı güzel bir şeyden de bahsedebiliriz. Tıpkı Rainbow Six gibi abi, Sea of Thieves de ilk çıktığında böyle çok büyük övülmese bile yıllarca oyunu o kadar güzel desteklediler ki şu anda çok sağlam bir toplulukları var. yirmi beş numara A Short Hike. Şimdi ben bu oyunu biliyorum. Bu oyun bu kadar iyi bir oyun değil abi. Yani bu oyun kimse, bak şu anda gideyim sokağa çıkayım, hatta bırak Türkiye'yi abi. Hadi Türkiye çok indie oyun oynamıyoruz diyelim. Gidelim işte Amerika'da, Avrupa'da, İngiltere'de sokağa çıkalım. Soralım böyle yüz bin tane adam bulayım, sorayım. Hepsine en iyi yüz oyun listesi yaptırayım. A Short Hike yüzde beşinde belki olur belki olmaz. Bak kötü oyun demiyorum ama yani en iyi yüzde yirmi beşte göreceğim bir oyun değil. yirmi dört numara Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Mesela Cyberpunk iki bin yetmiş yedi yani bu kadar fazla oyun varken burada şu arka taraflarda kalmış falan. yirmi dört Cyberpunk iki bin yetmiş yedi mi gerçekten yani? Tabii çok iyi oyun. Eyvallah da hani yirmi dört peki. <laughs> Peki abi. yirmi üç Helldivers iki. Peki bir şey demiyorum. Dorfromantik. Bu ne mesela? Bu bilmiyorum. Şimdi bilmediğim hiçbir şey diyemeyeceğim yani. Spelunky iki mesela. Evet, bu yüzde yüz olması gereken bir oyun bu da. Indie klasiklerden bahsediyorsak bu banko olacak. Ve geldik son yirmiye. Half-Life Alyx var abi burada. Half-Life Alyx V R oyunları arasında bence zirveyi temsil eden bir oyun. Yani yirmiye koyar mısın? İşte koymuşlar. on dokuz numarada Super Mario Bros. Wonder var. Super Mario oyunu görmek zaten beklenilen bir şey. on sekiz numarada What Remains of Edith Finch. Bence yürüme simülasyonları açısından bir numaralı oyundur kendisi. Ki ben yani yürüme simülasyonlarından nefret ederim neredeyse. O boyutta hiç sevmem. What Remains of Edith Finch'e bayıla bayıla göz pınarlarım dola dola oynamıştım. on yedi numara Dodonpachi Blissful Death Reincarnation. Artık sen şov yapıyorsun ya. Bu listeyi hazırlayan kişi sen ne yapıyorsun ya? Aga bu ne ya? Bu, hani tamam bu listede olsun da yani on yedi mi lan bu? Ya oyunda da karşı hiçbir şeyim yok. Ya bir nefret, bir sevgi, hiçbir şey hissetmiyorum oyuna karşı da. Yani şimdi bana kimse en iyi yüz oyun listesinde Dodonpachi Blissful Death on yedidir kardeşim diyemez. Bak bak on altıya bak. Mediterranean Inferno. Hay Allah ya. Bunu nasıl unuttuk? Herkesin listesinde olması gereken bir oyun bu. Özellikle ilk yirmide banko görmen lazım. Yani bunun da duygusal olarak bıraktığı etki çok kuvvetliymiş de ondan listeye almışlar. Kesinlikle katılıyorum. Bak var ya inadına açacağım buradaki oyunların hepsini oynayacağım. Bilmediğim her şeyden bahsediyorum. Yani ben bu oyunu oynamadım kardeşim. Hatta ilk defa söylüyorum, ben bu oyunu ilk defa duydum. Bak oynayacağım, beğenmezsem <laughs> gelirim sitenizin altına yorumumu bırakırım. on beş numara Final Fantasy on dört A Realm Reborn. Tamam, Final Fantasy on dört M M O oyunları arasında çok zirvede gösterilen bir iş. Okey, World of Warcraft yok, Final Fantasy on dört var. Tamam, saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum. Bak buna bir şey demedim. Citizen Sleeper mı? Ya Citizen Sleeper kötü bir oyun değil. İyi bir oyun. Bu okey de. Abi bak bu liste niye gittikçe benim sinirimi bozmaya başladı şu anda? Oğlum nerede Witcher üçler falan yok mu lan? Bir R D R göreydik, bir şey göreydik. on üç numara Norco. Norco ne ya? Allah Allah. Oğlum bu oyunları nereden buluyorsunuz? Ne acayip oyunlar. iki bin yirmi iki yılında bak gireceğim bakacağım. Eurogamer iki bin yirmi iki yılında en iyi oyunlarını seçtiyse ve orada Norco yoksa uçarak kafa atarım yalnız. Bak iki bin yirmi ikinin en iyi Ediyor oyun listesi var. Hadi bakalım. Ulan vallahi var, helal olsun size. Tutarlı mısınız? Göt oldum. <laughs> Harbiden doğru koyar, üç numarada duruyor bir de. Yalnız bak bu fact check denilen muhabbeti diğer şeylere de yapacağım ha. Mesela Tunic de çok iyi bir oyundur. Yani Zelda vari bir oyun olması sebebiyle hani indie oyunlar arasında adı sanı duyulmuş bir yapımdır ama Tunic de abi bu kadar iyi bir oyun değil be. Gözünü seveyim yapma ya. Street Fighter altı dövüş oyunu bir tanesi de olması gerekiyorsa neden Street Fighter altı olmasın? Buna bir sözüm yok. Return of the Obra Dinn çok özgün bir oyun olduğunu kabul ediyorum ama yani çok süper ya bir şey demeyeyim bak buna tamam hadi buna sözüm, sözüm çıkmaz. Şimdi Nex Machina. Allah aşkına Nex Machina'nın burada ne işi var ya? Oynadık oğlum Nex Machina'yı. Yani Nex Machina en iyi yüz oyun listesinde dokuz numaraya Nex Machina'nın yapımcısı sokmaz ya. Yani Nex Machina dokuz, Elden Ring sekiz yani. Animal Crossing New Horizons. Bu oyun yani bizde Switch çok fazla olmadığı için büyük ihtimalle Animal Crossing çok oynayan da yok ama hani evet iyi bir oyun olduğu konusunda hemfikiriz. Buna bir şey demiyorum. altı numara Baldur's Gate üç hak eden, yerini dibine kadar hak eden, bence de tarihin en iyi oyunları arasında adını altın harflerle yazdırmış bir oyundur bu. Zelda Breath of the Wild'ı yüzde yüz katılıyorum abi. En iyi yüz oyun listesi yapsam Zelda Breath of the Wild'ı sokar mıyım? Sokarım. Bir başka dövüş oyunu Super Smash Bros. Ultimate. Ya benim tarzım değil ama evet çok sevilen bir oyun, anlayabiliyorum. üç numara Outer Wilds. Şimdi Outer Wilds kötü bir oyun kesinlikle değil. Çok özgün bir oyun. Keşif açısından böyle çok hani kendi nevi şahsına münasır bir oyun. Ama benim asla ilk yüzümde üç numarada olacak bir oyun olmazdı. Ama biri koysa da aa bu ne acayip seçim ya der miyim? Derim normalde de yani bu listeyi gördükten sonra buna demiyorum. iki numara Mario Kart sekiz Deluxe. Ya şimdi ya bak vallahi yani ya ben bir şey demek istemiyorum. Mario Kart sekiz Deluxe'a da durduk yere laf edip kötü adama da olmak istemiyorum. Ama iki numara Mario Kart sekiz Deluxe yani bu mudur yani? bir numara Crazy Taxi mi? bir numara <laughs> Tetris Effect mi? <laughs> Bak şimdi bir şey söyleyeyim size, çok mantıklı. Niye diyeceksin? Bak oyun dünyasının en büyük etki bırakan oyunları diye bir liste yapsak ve hani bu liste yüz oyundan oluşsa Tetris'i bir numaraya koyabilirsin. Çünkü Tetris resmi rakamlar elimizde tam olmamasına rağmen gelmiş geçmiş en çok satan oyunlardan bir tanesi. Yani Minecraft, G T A beş, Tetris. Ki Tetris'le alakalı resmi sayılar da elimizde yok yani. Mesela ben zamanında Eminönü'nden Tetris satan bir konsol almıştım. O mesela resmi kayıtlara asla düşmemiştir. Ve böyle büyük ihtimalle milyonlarca insan var. Yani Tetris şu anda tahmin olarak bakarsan bir numaralı oyun olabilir en çok satan oyunlar arasında. Onun modern haline abi Tetris Effect. Çok da iyi bir oyun evet. O yüzden Tetris Effect'i bir numara koyalım mı demişler ve koymuşlar. La kardeşim güzel de nerede R D R iki, nerede Witcher üç? Bir tane Metal Gear Solid oyunu yok. Ya saysam var ya o kadar çok şey çıkar ki buradan. Ya o kadar garip garip oyunlar seçmişsiniz ki yani bu listeye böyle merak ediyorum. Bir bana mı garip geldi bu liste ya? Bir yorumlara bakalım. Henüz listeyi okumadım ama şunu söyleyeyim baştan yani eminim yüzde yüz bu listenin karşısında olacağım kardeşim. Sen Supreme A C yüzde yüz haklısın. Göreceksin listeyi okuyunca şahane bir liste. Tabii ki de burada herkes kendi listesini yapmakta özgür. Eurogamer'da bir liste yapmış. Zaten muhabbet olsun diye yapıyoruz bu tarz şeyleri yani. Üzerine konuşmak da eğlenceli oluyor. Ben de burada hani biraz kırıcı konuştuysam tüm Eurogamer editörlerinden özür diliyorum. Hepsine kafam girsin demek ki. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Tabii ki de kafa. Sizin ben yapacağınız listenin ağzını yüzünü. İnsan bir Anomaly Legend koyar oğlum. Her şeyi koymuşsunuz. Bir bari bir yerden <laughs> Anomaly Legend'ı soksaydınız şu listenin sağına soluna bir yerine de ben de ya dünyanın en iyi listesi kardeşim, böyle güzel bir listeyi kim yapmış ya diye bir övseydim sizi. Anomaly Legend Steam'de yüzde elli indirimde. Şimdi gelelim bu oyuncu monitörümüze. İlk abi monitörün aslında sunduğu yenileme hızı ve tepki süresine bakmak lazım. M S I bu monitörle birlikte oyuncular isteklerini fazlasıyla karşılayacak bir tepki süresi sunuyor. sıfır nokta sıfır üç milisaniye ki yani bu hız sektör standartlarının oldukça üzerinde ya da altında diyeyim artık, yani siz anlayın. Ayrıca bu tepki süresinin yanı sıra iki yüz kırk hertz yenileme hızı da mevcut durumda. Bunun dışında M S I'nin bu modelinin ismi oldukça uzun olan bu modelin özellikle yani rakiplerin ön çıkarma önemli konularından bir tanesi de bu yeni nesil oyun cihazlarında O L E D panelleri yavaş yavaş standart hale gelmeye başladı ya. İşte O L E D panellerin klasik L C D panellere göre en büyük avantajı ne abi? İşte renk doğruluğu, görüntü keskinliği. O L E D paneller özellikle böyle görsel yönü kuvvetli oyunlar çok ciddi bir görsel kalite artışı sağlıyor. İşte M S I oyuncuları özel tasarladığı bu ultra wide monitör yirmi bire dokuz görüntü oranlı otuz dört inç boyutundaki bu monitör de oldukça kaliteli bir O L E D panele sahip. Yani bu genişlikte böyle hani bu büyüklükte bir monitörde oyunlarda çok daha doğru, çok daha canlı renkler görebiliyorsunuz. Daha keskin görüntüler elde ediyorsunuz. Ayrıca rekabetçi oyunlarda falan böyle geniş bir görüş açısı olduğu için rakiplerin önüne geçme imkanı da veriyor oyun. Monitörün sunduğu bu görüntü keskinliği VESA'nın yaptığı testler sonucunda Clear M R on üç bin sertifikası almaya da hak kazanmış. Ya bilmeyenler için abi VESA monitörler konusunda sektör standartlarını belirleyen, bu işlerde lafı sözü geçen köklü bir kuruluş. Ayrıca gene VESA'nın yaptığı testler sonucunda monitör siyah doğruluğu konusunda da önemli bir sertifikaya sahip. Display H D R True Black dört yüz sertifikası monitörün siyah doğruluğu konusunda gerçek siyah çok yakın performans sunduğu anlamına geliyor. Monitörümüz bu Q D Premium renk teknolojisi sayesinde endüstri standartlarına uygun delta sapma oranı yüzde ikinin altında bir renk doğruluğu sunabiliyor. Tüm bunların dışında O L E D monitör veya televizyon almak isteyen herkesin karşısına çıkan bir kavram var: ekran yanması diye. O L E D monitörlerde çok duymuşsunuzdur belki bu yanma sorununu. M S I'nin bu monitörde uyguladığı O L E D Care iki nokta sıfır çözümü ile bu monitörde böyle bir sorunla karşılaşmıyoruz. Hani oldu da böyle bir aksilik yaşandı abi düşük ihtimalle. M S I O L E D yanmasını kapsayan üç yıllık bir garanti vaat ediyor. Yani böyle klasik L C D ekranlarda yaşanan işte ekran yırtılmalarına, kesintili karelerden falan sıkıldıysanız abi bu model sizin ilginizi çekebilir. Açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayıp monitörün teknik özelliklerine siz de bakabilirsiniz, bilginize.